Ulan ne yorucu bir gündü bugün be.
Olsun be abi. En azından yirmi lira kazandık bugün.
Yavrum sana hatırlatma diyorum bak yine bana dejavu yaşatıyorsun.
Ee, affedersin abi ya. Unuttuğunun farkında değildim, kusura bakma.
Bunları öğreneceksin.
Neyse hadi bana müsaade. Yarın sabah görüşürüz, tamam mı abi?
Hadi bana bak, yiyecek bir şeyin var mı lan evinde?
Bir şeyler hazırladım. Dost yapmıştım sabah. Onun yarısı kalmış, onu bitireceğim.
İnsan kendi dostunu yer mi eşek?
Yok abi sen yanlış anladın. Bu dost o değil. Dost bu. Beyaz peynir.
Biliyorum yavrum, şaka yapıyorum da anlaşamıyoruz yani. Neyse sen dostunu sabah yersin, hadi bize gidelim, gel beş dakika.
Ee, yok abi ben sizi rahatsız etmeyeyim şimdi.
Ne rahatsız edeceksin oğlum, aslan benim, hadi gel.
Ee, yok abi, yengeye ayıp olur. Jülide Hanım'a filan.
Jülide ne zaman hanım oldu lan? Ev benim kardeşim. Eve kimi sokacağım diye icadet mi alacağım başkasından? Hadi.
Asalet teyzeye ayıp olmasın abi ya. Jülide Hanım filan.
Hamdiciğim sokağın ortasında bize gece gece geyik yaptırma. Yürü diyorum sana, yürü işte da. Şş bana bak. Bizim kayınvalide biraz delidir, tamam mı? O sana böyle bir laf maf sokarsa duymamazlıktan gel, o kadar. Başka bir şey söyleme yani. La, laf sokma yani.
Anladım abi. Tamam abi.
Hoş geldiniz enişte.
Ah. Ah. Ne oldu lan bu eve, tüp mü patladı?
Ah enişte, hayvanın teki bizim doğalgazı kesmiş. O yüzden hiçbirimiz duş alamadık.
Yok hayvan değil, Aslan abim kestirdi onu.
Ya sözüm ona düzelttim be kardeşim. Gir içeri, kapat kapıyı, millet görecek, gir.
Aa, Beşer kardeş, sakın çıkarma ayakkabılarını. Zira su yok, evde temizlik yapamadık fazla.
Mehveş nerede?
Aslan! Hoş geldin hayatım. Sen de hoş geldin Bekir.
Kızım bu hal ne lan?
Ay kusura bakmayın, ortalık biraz dağınık da. E, e, süpürge fazla elektrik yaktığı için biz de kullanmaya cesaret edemedik.
Aynen.
Allah'ım sen bana yardım et, bu evin halini ne ya? Bismillah, bismillah.
Hoş geldin damat.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Teker.
Ee, hoş bulduk teyzeciğim.
Babam gelmiş. Hoş geldin babacığım. Hello.
Bu ne lan, maymunlar cehenneminden kaçmış gibisiniz.
Aa.